Eliyahu peygamber Baal'ın sahte peygamberleriyle savaştı. 450 sahte peygamberin kurban girişimi başarısız olunca Eliyahu İsrail halkı önünde onlarla alay etti. Sonra Eliyahu iki inek getirdi. Bir inek, "Neden kötülere kurban olayım?" diye sordu. Eliyahu, "Tanrı'nın adı seninle yücelecek," dedi. Bir inek Eliyahu'nun, diğeri Baal'ındı. Eliyahu, Tanrı'nın adının yüceleceğine söz verdi. Bu kötü insanlar için kurban mı? Bunun kolay olmasını istemiyorum. Bu adil değil. Ve melek, "Endişelenme. Haşem'in adı senin aracılığınla kardeşinin ikiz ineklerinden daha fazla kutsanacak," diyor. Hedef Eliyahu HaNavi, şimdi bu inek. Kutsal tapınakta yani Beyt Hamikdaş'ta sunulan inek veya herhangi bir kurban canlı kalmayacak, kesilip öldürülecek. Neden mi? Hayvanların insanlara hizmet için yaratıldığını düşünebilirsiniz ve haklısınız. Ama unutmayın, bu bir adalet dünyasıdır. HaKadosh Baruch Hu, Yüce Tanrı dünyayı adaletle yönetir. Sadece merhametle değil. Unutmayın, hayvan sadece bir hayvan değil, o da bir varlıktır. Neden hayvan bir kaza ile işlenen bir günah nedeniyle ölümü hak eder? Arizal o anda Haşem'in kurban olarak sunulan inek ya da diğer herhangi bir hayvanın aynı günahı işleyip tövbe etmeyen bir kişinin neshamasını taşımasını sağladığını söyler. Ve bu nedenle kurban vasıtasıyla hem kurbanı getiren kişi hem de kurban olan hayvan o günah için tövbe ederler. Sonuç olarak HaKadosh Baruch Hu yani kutsal olan merhametini farklı yollarla genişletir.